Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün değişik maplerin 5. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde şöyle kocaman bir parkı gezeceğiz. İlk önce buradan başlıyoruz. Ben bakmıştım. Yani bilmedim, baktım. Şunları aldım. O kadar şeylik olmasın diye. Uzun olmasın diye. Çıkış nasıl gidildiklerine falan baktım. Sonra burada falan kestim. Çok eğlenceli arkadaşlar. Ama bayağı uzun olabilir bölüm. Part 2 olabilir. Eğlence parkı olacak zaten. Değişik mapler 5. bölüm. Eğlence parkı part 1. Ne oldu lan? Ana, ilk defa böyle şey oldu. Ah, 2,5 kalp. Ölürüm. Bir vuruşta ölürüm. Bir düştü daha. Bir arıza varmış orada. Şöyle. Şöyle hemen. Aynen. Diye gidiyoruz. En iyisi şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yaparsak. Aynen. Uhu. Gidiyoruz. Bundan da yaşıyor değil mi? Aynen. Evet. Şöyle güzel gene. Ay. Bitişleri de çok güzel. Ne var hiçbir şey bilmiyorum. Ondan evet. Akşam oldu. Uzatmayalım yolu, direkt şöyle geçelim. Evet, bu bitti. Şu sağdan devam edelim. Şöyle gidiyor. Bu neymiş? Neyse. Bütün hepsinin çıkış yeri var bakayım. Onun çıkış yeri. Başka bir şey değil. Aa, onun çıkış yeri. Adam o kadar uğraşıyor. Biz hiç çıkış yerinden çıkmıyoruz. Giriş yerinden çıkıyoruz. Nasıl? Bura nere? Nasıl? Tuvalet. Çok karanlık. İnsan korkar tuvalete gitmeye. Şöyle sıçar <laughs> diye korkar. Ne oluyor lan? Canavarlar. Siz yokssunuz.
Evet, devam edelim. Burada bir giriş var. Ne yazıyor burada? Aa. Güzel. Ama hareket. Ben buraya nasıl gireceğim? Evet, şöyle gidiyor. Aa, okçuluk. Herkes şurada yanında duruyor. Şöyle çekiyor. Kocaman bir okta dart alıyor. Ben şu sandım. Ha, giriş orada. Evet, o da bitti. Ve buraya en son. Dur. İlk şuralara bakalım. Evet, burada daha eğlenceli park. Belki part 2'ye uzar o. Aa, giriş bura galiba. Aynen. Park çıkışı. Parktan böyle giriyorsunuz. Şöyle otopark falan var. Giriyorsunuz. Oralara baktık. Şöyle devam edelim. Dakikaya da bakalım arada. Bu kadar şey yaptığımız, eğlendiğimiz boşuna gitmesin. Burada kantin varmış galiba. Şöyle. Adam çok uğraşmış şunları yapmaya da. Ne gerek var? Girilmiyor. Kır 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 kır. O da kantin gibi bir şey, yemek falan satıyor. Ha, bunlar şey. Dur. Şöyle. Yere koyalım. Evet. Bura nereymiş? Ha, bura bilet satma yeri. Anladım. Yani şuradan da giriliyor. Şöyle bakıyoruz. Bizim bunlarla işimiz yok. Biz eğlenelim. Zaten adı Değişik Map'ler 5 Oyun Park. Eğlence Parkı Part 1 olur belki. Bu kadar yeri 15 dakikada olmaz. Ne bu? Çarpışan arabalar mı? Arada dakikaya bakmalıyım arkadaşlar. Yoksa fazla dakika olur. Ben yükleyemiyorum yani, bir şey lazım da ona yapamıyorum. Ben her şeyimi zaten tablette yapıyorum. Tabletten yüklüyorum. Bu da pek güzel değilmiş. Adam da bir şey yapabilse bunu ama daha ne yapabilir ki? Aklımda bir şey var. Şöyle tren raylarına beraber çarptırsa falan daha güzel olabilir. Şöyle kırarak.
Tüyle daha hızlı kırılır. Nerede? Koy. Evet, çok eğlenceli benziyor ve bura nere? Dur. Minecraft. Şuradan başlıyoruz. Haydi. Git, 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 git. Gidiyoruz. Şöyle oyunda da başım döndü abi. Ana, ben ineceğim sandım. Nerelere gidiyoruz? Lan lan. Oğlum ben bakamıyorum ki. Bu kadar mı? Baya döndürmüş ha. Ben önüme dönemeden şey bitti. Neyse. Oraya baktık, şuraya baktık, şuraya bakacağız. Bunları kır. Bari de alın içeri. Neymiş bu? İskeletler olmuş. Eğlenceli değil pek. Next. Aynen, her yeri gezdik. Oraya giremiyoruz. Şuralara baktık. Aynen. Ve buradan içeri giriyoruz. Ve dakikamız 8'i gösteriyor arkadaşlar. Belki bir bölümde bitiririz diyeceğim de 8 dakika doğru yaptıysam 10 dakikaya da burada yaparım. Bakın buraya. İlk önce şu sol taraftan başlayalım. Giriş yeri. Ama bayağı uğraşmış. Bura olmalı giriş yeri. Her yer tuvalet, banyo. Ne iş? Zaten bunlar hareket etmez. Merak ettim şuraya bak şimdi. Çok yavaş. Akıntıya karşı gidiyorum. Ne varmış şurada? Fazla bir şey yokmuş. Şurada lavalar var, kalkıyor. Neyse. Gidelim. Buradan zor zor çıkacak. Çak çak çak. Hayır.
Yürüyor. Neyse. Şuralara bakacağım da başka nereler varmış. Şura nere? Ben buraya merak. Buradan sonra direkt o hep eğlenceli yerlere kadar. Torpono ne öyle bir şey yazıyor. Merdivenlerden çık. Oh. Bırakalım da kendi sıyısı. Gidiyoruz. Ah, canım. Nereye yaptı? Taşa bak, buralar kum olsa ne güzel. Koyunlar var. İnekler. Evet, şu köprüden de geçelim. Şöyle. Ay, çarpışan araba galiba. 5 cent. Yok lan, bunlar hava oldu galiba. Ah, şurada ne yazıyor? Yok yok. Adam havaya tanıtım yapmış. Ve beklenen an. Tın. Evet, burada hemen girelim bir. Kesin yanlış yerden, hayır doğru yermiş. Ben de sabırsızlanıyorum ve dakikaya bakıyorum, 10 dakika olmuş. Tepeye çıkarım anca ve biter arkadaşlar. Part 2'de görüşürüz o zaman. Bakalım. Çık çık. Of. Amma yer gezdik abi biz de. Şöyle. Baksana güzel adam merdivenlere uğraşmış bak. Bak çıktık. Bu ne için? Bura ne için? Ah. Buradan şöyle koyacağız. Aşağısı. Şura. Takımıza bakıyoruz. 11:43 olmuş. O zaman burayı buradan kayabiliriz arkadaşlar. Şöyle maden gibi buradan kayıyoruz. Adam ne yapmış buralara? Nereden bakıp yapmış? Yanlışlar gel, dur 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 dur. Dur. Tamam git. Şöyle.
Şöyle daha hızlı. Hop da. Hoppa. Hop. Hoppa. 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 Gidiyoruz gidiyoruz. Bu kadar çıktık, şimdi iniyoruz. Suda. Hep vura vura. Ben merak ediyorum bura ne içinmiş. Eğlence değil, adam hep kafasını falan vurur. 12 dakika. Ulan çıkaracağız. Harbiden bitireceğiz çıkıp. 13 dakika olmuş. Abi, düz yapsa daha güzel olur. Hep yamuk yamuk yapmış. Düz yapsa daha güzel kayılır. Evet, çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Çık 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 çıkıyoruz, çık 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 çıkıyoruz, çık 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 çıkıyoruz. Ve çıktık. Sadece şöyle bir bakalım. Aa, şuna binmemişiz. Hepsine bindik. Bakalım. Şuna bindik. Aa, bir de şuna bineceğiz. Ondan sonra bitiyor. 13.51 olmuş. 13.51. Çok kısa olur. Yani bunu hemen kayıp diğerlerini kayamam. Ya bunu kayamam. O zaman ikinci part kısaca. Bu ikisini kayarım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.